Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün arkadaşlar bugün çekilişimiz başladı arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılacağım derseniz aşağıdaki yorumlar kısmına kendi isminizi yazın ve benim bir arkadaşım var. O size neydi kaydedecek yani şeye. İsmi neydi? Çekilişe kaydedecek. Sonra onunla çekiliş yapacağız. Arkadaşlar premium var. MSK'da bansız. Yani arkadaşlar siz kendiniz ban yerseniz yani biz bir şey yapamayacağız. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar skinini ben seçmeyeceğim arkadaşlar. Siz de seçmeyeceksiniz. Kafa, ne çıkarsa vallahi ben ona yapacağım. Ben de zaten istediğim kadar prem var böyle. Yani sonsuz prem var. Zaten arkadaşlarım biliyor. Ve arkadaşlar 11 abone olmuşuz. Arkadaşlar çok sağ olun sizlerden yani. Beni destekleyen herkese. Gerçekten arkadaşlar ben de premium çekilişini başlatayım dedim. Evet arkadaşlar like at, tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Evet işte arkadaşlar ben size demiyorum yani illa da katılacaksınız. Yorumlara yazın kendi isminizi. Ne bileyim diyelim benim ismim Murat. Murat yazın. İşte ben arkadaşıma söyleyeceğim. Onu kaydetsin. Tam arkadaşlar 8 ya da 4 kişiyle başlayacak çekiliş. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar 11 abone olduğumuz için herkese sağ olun beyler. Gerçekten yani size teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar ben videonun sonuna geleyim en iyisi. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.